Merhaba, ben Yasin Yalçın. Geçen senelerde yine bu aylarda yirmi altı Eylül iki bin on dokuz saat on üç elli dokuzda beş nokta sekiz şiddetinde bir deprem yaşadık. Ee, hayatım boyunca gördüğüm en şiddetli depremlerden biriydi. Kolonların ve duvarların sallandığını gördüm. Her an yani bir korku içerime kapıldı. Ee, ne yapacağımı şaşırdım. Ee, deprem bittikten sonra dışarı çıktık. Ee, bütün insanlar dışarıdaydı. Telefonlara sarılmıştı. Ee, telefonlar kilitlenmişti. Ee, bayağı bir travma yaşadık. Ee, İnternet üzerinden iletişime geçmeye çalıştık. Ee, o gün içerisinde e, bayağı bir şiddetli küçük sarsıntılar oldu. Yani ertesi günde devam etti. E, dedik ki yani bu böyle gidecek. E, ne yapacağımızı bilemedik. Üzgündük, şaş-, şaşkındık. E, İstanbul büyük bir deprem bekliyor. Buna hazırlıklı olmalıyız. Bilinçlenmeliyiz. Afetlere karşı kendimizi geliştirmeye davet ediyorum. AFAD bu konuda afet ve acil yardım için eğitimler düzenlemekte. Sizleri afet acil yardım konusunda AFAD'ın düzenlediği online eğitimlere davet ediyorum. Mutlaka katılın. Ee, ileriye yönelik, e, AFAD'ın çalışmalarında görev alın. Ee, bir gün afet olduğunda, e, sizin de insanlara bir faydanız olsun. Kendinizi bu konuda geliştirin. E, deprem her an kapımızda. Şu an beş nokta sekizden dolayı birçok insan, e, evini değiştirdi. Çoğu ev yıkıldı. E, lütfen bilinçlenelim. E, ayrıca, e, herkesi afet çantası hazırlamaya davet ediyorum. E, mutlaka, e, bu eğitimleri alın. Eğitimlerin karşılığında da AFAD size afet acil yardım çantası da, e, hediye olarak sunuyor. E, ben de aldım. E, ona göre içeriğini hazırladım. E, mutlaka bilinçli olalım. Depreme ve afetlere hazırlıklı olalım. Selametle. E, kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.